Swansea Üniversitesi bir devlet araştırma üniversitesi olup Swansea, Wales Birleşik Krallık'ta 1920 yılında İngiltere Kralı 5. George tarafından Swansea Koleji olarak kurulmuş, 1996 yılında Swansea Üniversitesi adını almıştır. Birleşik Krallık'ın Galler bölgesinin kuzeyinde yer alan uzun kumsalları, etkileyici koyları ve tarihi kaleleriyle dikkatleri çeken Wales'ın güneyinde ve Birleşik Krallık'ta üniversite eğitimi için en güvenli ilk 10 şehir arasında gösterilen Swansea'da bulunan üniversite, Birleşik Krallık'ın en önemli araştırma üniversitelerinden biridir. The Guardian University Guide tarafından ülkede en iyi 25 enstitü arasında gösterilmiştir. Swansea, 3. Dünya ülkeleri için bulaşıcı hastalıklar ve su arıtımı gibi gerçek dünya sorunlarını ele alan araştırmalara öncelik veren bir üniversitedir. Swansea, araştırma başarı çerçevesinde 2008'de eriştiği 52. sıradan 2014'te 26. sıraya yükselerek Birleşik Krallık'taki en iyi 30 araştırma üniversitesi arasına girmiştir. Sanat, işletme, hukuk, mühendislik, tıp gibi çok farklı alanlarda 100'ü aşkın ülkeden gelen 15.000 civarındaki öğrenciye lisans, yüksek lisans ve doktora düzeylerinde eğitim veren üniversite, Birleşik Krallık'ta kadın profesör çalıştıran ilk üniversite olarak da adını tarihe yazdırmıştır. Bunun yanında Mühendislik Fakültesi ile dünyanın en iyi süpersonik arabasına katkıda bulunmanın haklı gururunu yaşayan Swansea Üniversitesi'nin eğitim anlayışının merkezinde araştırma ve keşfetme yer almaktadır. Yaklaşık 330 lisans ve 120 yüksek lisans programı sunan üniversite, işletme, ekonomi ve matematik alanlarında popülerdir. Üniversitenin Singleton Park Kampüsü ve 2015 Eylül ayında açılmış olan Bay Kampüsü ile toplam iki kampüsü bulunmaktadır. International College Wales Swansea, Navitas'ın bir parçası olup Swansea Üniversitesi ile işbirliği içerisinde hizmet vermektedir. Dersler 35 kişiyi aşmayan akademik sınıflar ve 18 kişilik İngilizce hazırlık sınıflarında verilmektedir. Birebir ilginin yoğun olduğu okul destekleyici ve teşvik edici bir eğitim anlayışına sahiptir. Swansea Üniversitesi mezunlarının iş yerleşme oranlarında da büyük başarı elde etmiş ve bu alanda Birleşik Krallık'taki ilk 5 üniversite arasına girmiştir. Öğrencilerine sunduğu dünya standartlarındaki eğitim ve araştırma ortamının yanında öğrencilerinin sosyal ve sportif gereksinimlerinde öğrenci kulüpleri, konferans salonları, spor tesisleri, yüzme havuzu ve su sporları için ayırdığı bir kumsal ile karşılayan Swansea Üniversitesi'nin öğrencileri son derece modern, çok kültürlü ve renkli bir kampüs ortamında üniversite yaşamlarını sürdürmekte ve kendilerini geleceğe hazırlamaktadırlar.
Swansea Üniversitesi'ndeki lisans programlarına başvurabilmek için Türkiye'deki öğrencilerin TYT ve AYT sınavlarına girme zorunluluğu bulunmamaktadır. Yüksek not ortalamasına sahip diplomalar ve not çizelgeleri ile lisans ve yüksek lisans programlarına başvuru yapılabilir. İngilizce yeterliliği noktasında ise Swansea Üniversitesi'ndeki lisans programlarında eğitim görebilmek için IELTS'ten en az 6, yüksek lisans programlarında eğitim görebilmek içinse en az 6,5 puan almak gerekmektedir. İstenen akademik düzeye ve İngilizce yeterliliğe sahip olmayan öğrenciler, Foundation programlar ve Pre-Master adı altında verilen hazırlık eğitimlerini alarak kendilerini lisans ve yüksek lisans eğitimlerine hazırlayabilirler. Swansea Üniversitesi'ndeki lisans programlarının yıllık ücretleri 13.000 pound ile 35.000 pound arasında değişmektedir. Yüksek lisans programlarının yıllık ücretleri ise yine 13.000 pound ile 22.000 pound arasında değişmektedir. Öğrencilerine çeşitli adlar altında başarı ve başlangıç bursları veren Swansea Üniversitesi, uluslararası öğrencilere ilk yıllarında üniversite yurtlarında konaklama garantisi sunar. Üniversitenin kampüsleri içerisinde çeşitli öğrenci yurtları mevcuttur. Bunun yanında öğrenciler için kampüslere yakın noktalarda üniversitenin öğrenci konaklama servisleri tarafından onaylanan özel daireler yer alır. Üniversite, konaklama hizmet ekibi aracılığıyla öğrencilere konaklama ile ilgili her türlü konuda destek olmakta ve hangi tip konaklamanın daha iyi olacağı konusunda çeşitli önerileri sunmaktadır.